Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Hazır Hilal de evde yokken evde gizli gizli lepistes akvaryumu kuruyorum. Umarım çok güzel bir video ortaya çıkacak. Ee, bitkili bir akvaryum kuracağız ki lepistesler doğurunca yavrular saklansın diye öyle bir şey yapılıyormuş. Kendinden filtreli bir akvaryum aldık. Çok daha temiz ve berrak bir suyumuz olacak. Sizden suyun temizliğini görmüş olacaksınız. Beraber inceleyelim. Umarım keyifli bir video olur. Hadi başlayalım. Filtremizi buradan takıyoruz. Buradan çektiği suyu bu şekilde buradan aşağı dökecek. Burada tertemiz elyaflar var ve karbon var. Burada da ışığımız var. Kapattığımız zaman böyle bir görsel olacak. Aldığım filtre bu. Bunu önerdiler. İç filtre olduğu için umarım güzel bir şeydir. Denemiş olacağız. Çiçeklerin isimlerini bilmiyorum ama şöyle bir çiçeğimiz var. Öncelikle bunu şu an rastgele olmak kaydıyla şöyle bir en sola koymak istiyorum bunu. Oradan baktığımız zaman gözüksün. Tamam. Bundan üç tane aldım. Araya da şöyle bir çiçek aldım. Bu da kırmızı bir renk. Işık yandığında çok güzel duracağını düşünüyorum. Bunu da şöyle yine en arkaya koyalım. Hatta şöyle çiçekler öne gelsin. Şimdi bunları tutsun ve doğal görünsün diye şöyle bir dal parçası verdi. Pet Shop'taki abi. Bunu şöyle bunların ortasına şöyle atacağım. Öyle iyi bence. Şöyle bir çömlek aldım. Bu vatozların üremesine yardımcı olan, üremesi için bir şeymiş. Bunu da şöyle nereye koyalım? Şu en sağ tarafa şöyle, şöyle şu en arkaya gizledim. En arkaya koydum. Hatta böyle onun üstüne taşlar falan da aldık. O taşları falan da koyacağım. Şöyle çok güzel deniz kabuklarımız var. Bunları tatlı yeğenimiz Buğlem denizden toplamış. Bunların hepsini yıkadık. Temizledik. Ee, yoksa bunlara zarar verebilirmiş. Onları da böyle süs olsun diye buraları koyacağım. Suyun dibi çok kum olduğu için bunları koyarken haliyle birazcık suyun rengi karışıyor. Ee, ama bunlar biraz su devir daim yaptıkça bunlar temizlenecek. Bunlara baksana da çok güzel. En azından doğal. Yani para vererek almadık.
Ve şöyle bir tane de gerçek midyem var. Bu da suyu temizlediğini söylüyorlar. Umarım doğrudur. Sıra balıklarımızı koymaya geldik. Bakalım burada neler var. Şöyle önce su seviyelerini aynı su soğutma gelsin diye biraz bekletelim. Bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bırak burayı. Bıraktı mı? Bıraktı. Vatozların saklanıyor hemen arkaya bir yere. Aa, bunda balık var. Aa, az kalsın. Bir tane balık gidiyordu. Ve sıra lepisteslerimize. Onu da buraya koyalım. Lepistesler. Şu kameraya doğru. Bir sürü lepistes. Bir tane daha varmış. Bak saklanmış oraya. Çıktın mı? Son olarak sürpriz iki tane melek balığımız var. Umarım lepisteslerimizle birlikte gayet güzel yaşarlar. Kavga etmezler. Bakmayın isimlerin melek olduğuna. Bu melek balıkları birazcık küçük balıkları zorbalıyorlarmış. Bekle, buradan kaçma. Gel buradan kaçma. Buradan sana yol yaptım. Kameraya çıktı mı? Çıktı. Bunda sadece iki tane lepis melek balığı vardı. Okey, balıklarımız bu kadar. Azıcık sularını tamamlayalım. Evet, şimdi kurulumun birçoğu tamamlandı. Şimdi filtremizi çalıştıracağız. Ki bu su bir devir daim olsun, balıklarımız bir rahatlasın. Bu su zaten dinlendirilmiş su olduğu için balıklarımız rahat olacak. Hı.
Şimdi size filtreyi göstereceğim. Işığımızı da bir açalım. Şu an filtremiz gayet iyi çalışıyor. Ee, ama suyumuz bulanık. Bu bulanık su birazcık devir daim olduktan sonra gayet düzgün çalışacak ve tertemiz olacak akvaryumumuz diye düşünüyorum. Bunu düşünmemin sebebi de çok güzel bir filtre sistemimizin olması. Onu da gelin yakından bakalım. Şurada gördüğünüz gibi vatozumuz tam olması gerektiği yerde. Evinin oralarda. Hatta bir tanesi evin içine girmiş bile. Görüyor musunuz bilmiyorum. Topladığımız deniz kabukları çok güzel bir görüntü kattı. Şu an akvaryum suyu bulanık. Bunun sebebi aynı anda birçok yükleme yaptık. Birçok su koyduk. Devir daim oldu. Yaklaşık bir iki saat sonra bu su çok güzel olacak. Şöyle devir daim yapan yerde sistem bu şekilde çalışıyor. Su buradan aşağı akıyor. Gördüğünüz gibi balıklarımız da suyun üstünde. Korkmadan yüzüyorlar. Hadi ilk yemlemeyi beraber yapalım. Burada yem atma yeri de var. Buradan yemimizi atalım. Şöyle iki tane yem aldım. Kutuların aynı olduğuna bakmayın. Bir tanesi içinde karışık toz yem var. Şöyle. Bir tanesinin içinde ise vatozların yemesi için şöyle kapsül yemler var. Bunlar sebzeli proteinli. Biliyorsunuz vatozlar sebze ve protein yiyormuş. Şimdi değişiklik yaptığımız için yeni alışsınlar diye iki tane atalım. Biraz da şundan atalım. Bu da büyükler için. Tamam. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. İzlerken belki on dakika gözükebilir ama ben yaklaşık bir buçuk saattir uğraşıyorum. Akvaryum dediğim gibi iki saat sonra çok daha temiz olacak, çok daha güzel olacak. Yanlış yaptığım bir yer varsa ya da bir öneriniz varsa mutlaka yoruma yazın. Serimizin ilerleyen dönemlerinde başka balıklar bakabiliriz. Şu an lepistes bakmaya çalışıyoruz. Ben yaparken çok keyif aldım. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Biliyorsunuz beğenmek ve abone olmak şu an ücretsiz. Kendinize iyi bakın. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim.